Özellikle önem verdiğin kişilerle yaptığın konuşmalar, tartışmalar veya çok önem verdiğin konularla ilgili yaptığın işte konuşmalar, görüşmeler. Burada senin gerçekte ifade etmek istediğin şeylerle tam o konuşma sırasında, o tartışma sırasında ağzından çıkanlar, söyleyebildiklerin eğer çok farklıysa, hatta bir şeyler söylemek istiyorsun, anlatmak istiyorsun ama kilitlenmişsin, anlatamıyorsun. Ya da bu duygu seline çok kapılıp o konuda anlatmak istediğin şeyin çok dışında konuşmaya başlıyorsun. Karşı tarafı dinleyemiyorsun, karşı taraf bir şeyler söylese de anlayamıyorsun. Ya da karşı tarafın bir tetiklendiği bir duygular olduğunda sen de onunla birlikte tetiklenip aslında konuşmak, halletmek istediği şeyin çok dışında bir konuya, bir alana geçiveriyorsun. Böyle durumlar olduğunda senin sinir sistemin o çağrılan konunun getirdiği duygularla, yani o konunun dokunduğu duygularla birlikte farklı bir faza geçiyor. Yani sen sakin, düzgünce bir şeyleri anlatabilecekken veya karşı taraf bir şeyleri anlatırken onu dinleyip tam vermek istediğin, ileride de pişman olmayacağın, hatta o cevabı verdiğin için mutlu ve tamamlanmış hissedeceğin, o cevabı vermek yerine o konuşmanın, o cümlelerin sende uyandırdığı o başka yoğun duyguların etkisine kapılıp çok farklı şeyler söylemen, çok farklı şeyler yapman veya yapamaman. Yani susup kalman, kilitlenmen, ancak böyle üzerinden böyle bir zaman geçince hani açılma hali. Buna yol açabiliyor. Çok güçlü şeyler, etkiler bunlar. Yani nöronların öyle bir faza giriyor ki bu bir kaos fazıdır, bu bir kriz fazıdır ve bu kriz halinde hani sağ beyin ve sol beyin faaliyet dengesi pek istediğin gibi olmaz. Yani ikisi dengede olmaz. Çünkü duygulardan sorumlu olan ve senin o duyguların içinden geçmeni, o duyguları yaşamana şey yapan, hani alan sağlayan, bunu mümkün kılan sağ beynin çok yoğun bir krizle mücadele halindedir ve aslında sol beyin ve sağ beyin, yani mantık, işte içinde bulunduğun gerçeklik, şartlar, senin kendi şartların içinde, yani diyalog halinde olduğun kişinin şartları falan, yani bunları değerlendirebilen o sol beynin hani muhakemesinin eksik kaldığı, sadece sağ beyninle o yoğun, o girdap olmuş duygularınla baş başa kalmış halinde bu şeyin içinden çıkmakta çok zorlanırsın. Çünkü bir konu kendisini çok şiddetlendiren şeylerle tetiklendiği zaman o artık biyolojine etki eder. Yani vücut biyolojin işin içindedir. Stres işin içindedir. Ve belki hayatta kalma güdüsü işin içindedir. Yani hangi konunun neyi tetiklediğine göre değişir. Senin daralma hissettiğin veya fazla kendini ortada kalmış hissettiğin şeyler olabilir. Türlü türlü duygular, yani bunların hepsini sen zaten yaşıyorsun. Bunların içinden çıkabilmen için, yani o konuşma sırasında tam istediğin gibi bir diyaloğu kurabiliyor olman için bu duyguların etkisini seni belki yükseltecek, daha iyi noktalara götürecek veya o çözülmesi gereken şeyin çözülmesine yardımcı olabilecek, o gücü verecek şekilde kullanabiliyor olman gerekir. Bunun için sağ beynin ve sol beynin bu duygu seliyle, yani hayatımız boyunca sürecek olan, bunu bir klinik psikiyatr olan ve nörobilim, yani sinir bilimi uzmanı olan Dan Siegel söylüyor. Yani bu duygu seli senin hayatın boyunca olacak diyor. Senin sürekli yoğun duygular içerisinde tetiklenmelerin olabilecek diyor. Burada bu oluşan selde o suyun olduğu kanalda kayıkla birlikte batmadan, taşlara çarpmadan, çalılara dolanmadan muntazam gidebilmek. Yani tabii ki hafif dalgalanmalar herkesin olabilir ama o şeyde, hani o rotada sonuçta istediğin çizgide kalabilmek. Bunun için senin bu konuşmaları, yani içinde konuşmaya dönüşmek isteyen bu duyguları güvenli hissettiğin bir ortamda, güvenli hissettiğin bir kişiyle paylaşman gerekir. Bunları aktarman ve konuşmaya dökmen gerekir. En güzeli budur. Ama burada eğer sen mutlaka o konunun, belki o duyguların yoğun tetiklendiği kişiyle her şeyi konuşmaya hedeflediysen, bu da bir aşamalar gerektirir. Yani sonuçta eninde sonunda belki o kişiyle konuşacaksın, belki konuşmayacaksın. Ama öncesinde senin <clears throat> bu sağ ve sol beyin dengeni, bu yoğun duyguların etkisiyle konuşmanın bozulmasından içinden çıkabilmek, bunların bir şeyle beynini, sinir sistemini alıştıra alıştıra içinden geçmen gerekiyor. Ben bunun için sana bazı çözümler öneriyorum. Bir tanesi online bir atölye. Her salı saat 9.30'da online olarak oluşturduğum bir sınıf. Yani zihnini baskılayan duygular. Bunun üzerine bir atölye. Burada senin içinde bulunduğun bir yangın varsa, bir duygu yoğunluğu varsa ve bu senin bir şeyleri istediğin gibi yapmanı önlüyorsa, belki hani konuşmalarda, tartışmalarda, birileriyle anlaşmada sana engel ve bir baskı yaratıyorsa, bunun içinden geçebilecek bir sinir yapısına nasıl sahip olabilirsin? O konuyu halletmek için neler yapabilirsin? Sana bunun deneyimini kazandıracağım ve bu atölyede bu çalışmaya katılınca hani o mevcut yangınını söndürmekle beraber hani bundan sonra oluşabilecek hani duygusal dalgalanmalarda kendini nasıl stabilize edebileceğini, nasıl istediğin gibi dengede kalabileceğini bir nevi görmüş olacaksın. Bunu nasıl yapacağın hakkında bir fikir edinmiş olacaksın ve vücudun bununla ilgili bir deneyim kazanmış olacak. Eğer bunu daha ileri bir noktaya taşımak istiyorsan, ki atölyede de bu arada tabii ki metotlarından faydalanacağım. Yani refleksolojiden de faydalanacağım ve senin hani beyin dalgalarını biraz daha yavaşlatarak her şeyi daha dingin bir alanda beyninin sadece o krizi yaşayan departmanıyla değil de bütün beyninle ele alabileceğin bir alana sokacağım. Ve bu atölyede bu insanın hani bir konuyu sadece sıkışıp kalmış, eyvah bunun içinden çıkamam şeyinde değil de, yani kapalı kutusunda değil de daha kendisini iyi hissedeceği alana yaymasına yardımcı oluyor. Eğer daha derin bir çalışma istersen bireysel çalışmalar yapacağız. Bunu online olarak gerçekleştirebiliriz. Yani senin bu konuyu uzun uzun istediğin gibi konuşabileceğin ve o konunun etkilerini de vücudundaki etkilerini de, yani bu vücuduna yansıması çok çeşitli şekillerde olabilir. Rahatsızlık veren bu yansımaların içinden nasıl geçebileceğini ve bu konuşmayı veya bu kafanı zorlayan, seni zorlayan, seni yıpratan bu konunun içinden nasıl geçebileceğini hem konuşarak hem de konuşmanın ötesinde hani beyninin bu konuyu farklı güçlerle, farklı kaynaklarıyla, çünkü beynimizin kaynakları muazzam ve biz sadece dar bir alanı kullanarak gücünü çok az kullanmış oluruz. Ama bütün olarak kullandığımızda o zaman her şeyin içinden geçebiliyorsun aslında. Ve beynini bunu nasıl yapacağını hem öğretiyorum hem de birlikte deneyimliyoruz.
Eğer istersen bireysel yüz yüze seanslarından da faydalanarak hani hem şeylerde hem refleksolojiyi doğrudan sana uygulamam hem de senin sinir sistemini kendi kendine düzenlemesi için o sinir sistemine gereken adımları uygulatarak öğretmem mümkün oluyor. Ve benimle iletişime geçmek için bu bilgilerden faydalanabilirsin.